Selamünaleyküm arkadaşlar. İslam hukuku videolarını çekmeye devam ediyoruz inşallah. DHBT sınavı kapsamında konuları özet bir şekilde soruların çıkması muhtemel olan noktalara da dikkat ederek çalışıyoruz. Çalışmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Sınavın tarihi belli değil. Bazı arkadaşlarınızla mesajlaşıyoruz. İşte sınav tarihi belli olursa daha yoğun çalışmaya başlayacağım. Hocam sınav tarihini bekliyorum gibi şeyler geliyor, fikirler ama ben sınav tarihinin sınavdan çok kısa bir süre önce açıklanacağına inananlardanım. Yani bana göre böyle sınav tarihini açıklayıp çok kısa bir süre sonra sınavı yapacaklar. O yüzden sınav tarihini beklemek sizin için geç kalınmışlık olabilir. Bu boş olan süreyi sınav tarihinin açıklanmasını beklemeden istikrarlı bir şekilde çalışın lütfen, rica ediyorum. Çünkü çalıştıklarınızı da unutabilirsiniz. Onlar da boşa gitmiş olabilir. Biz de size bu motivasyonu sağlamak için videoları sürekli sıklıkla ve süreklilikle hiç bırakmadan yayınlamaya çalışıyoruz. Bugün anlatacağım dersin ve daha biz de ondan sonraki hukuk derslerinin videoları kanalda ayrıntılı bir şekilde anlatım videoları yüklü, onları izleyebilirsiniz. Bugün anlatacağım dersin ve diğerlerini de yüklüyorum. Notlarını Hocateyn Instagram hesabından takip edebilir. Oradan notlara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bütün bunları da söyledikten sonra hemen başlayalım dersimize. Yaşayan sünni ekoller, yaşamayan sünni ekoller ve sünni hukuk ekolünün dışındaki günümüzde mensubu bulunan ekoller olarak 3 ana başlık altında inceleyeceğiz arkadaşlar. Yaşayan sünni ekolleri, fıkıh ekolleri bunlar tabii ki de İslam hukuku ekolleri diye başlıyorum. Hanefi, Maliki, Şafi ve Hanbeli olmak üzere 4 tane biliyorsunuz. Yaşamayan sünni ekoller dediğimizde arkadaşlar bir alimin etrafında ekolleşmiş, oluşmuş sistematiği, hatta müntesipleri uzun süre olmuş ekoller bunlar ama günümüze kadar gelememişler. İşte öğrencileri iletememiş, literatürü tam oluşmamış, işte bir bazı sebeplerden dolayı günümüze kadar gelememiş sünni ekoller var. Evzai, Sevri, Leys, Taberi ve Zahiri gibi. Bir de sünni olmayan hukuk ekolleri ki bugün günümüzde hali hazırda mensubu bulunan Şia'ya ait Zeydi, Caferi, İsmaili ve harici ekolden İbazi kolu bugün hala günümüzde mensubu bulunan ekollerdir arkadaşlar. Bugün bunları inceleyeceğiz inşallah.
Bu tablonun kendisi soru olur mu? Evet olur. Yani başlıklar soru olur. Bu tablo aşağıdakilerden hangisi yaşamayan sünni ekollerdendir diyebilir. Ya da işte hariciliğin bir takım özelliklerini verip, böyle bir soru vardı arkadaşlar. Haricilikle ilgili bir takım bilgiler veriyor ve aşağı altına aşağıdakilerden hangisi yukarıda özellikleri bulunan ekolün günümüzdeki koludur diyor. Cevap olarak İbazi'yi işaretleyeceksiniz. İşte bu gibi sorular gelebiliyor. Bunlara da, bu tablolara da dikkat edin lütfen. Evet, şimdi hemen başlarsak arkadaşlar. Yaşayan Sünni ekoller Hanefi, Maliki, Şafii, Hanbeli. Hatırlayın, bundan önceki derste biz Tabiun dönemini anlatırken, daha doğrusu hukukun bütün oluşum dönemlerini anlatmıştık. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sahabi, tabiun, müçtehit imamlar, mezhep merkezli dönem diye böyle dönemleri ayırmıştık. O zaman Tabiun döneminde demiştik ki ekolleşmeler başladı fıkıhta. Yani Hicaz bölgesinde hadis ekolü, Irak bölgesinde Rey ekolü ağırlık kazanmaya başladı ve bölgesel bir farklılaşmaya başladı demiştik. Ondan sonraki dönem müçtehit imamlar döneminde artık bir kişinin etrafında şekillenmeye başlayan ve sistemleşmeye başlayan mezhepler oluşmaya başlamıştı. Mutlak müçtehitler bunlar. Şimdi işte bugün de bunları anlatacağız. Yani Hanefi, Maliki, Şafii, Hanbeli artık müçtehit imamlar döneminin müçtehitleri, mutlak müçtehitler. Hanefi ekolü arkadaşlar Ebu Hanife Numan bin Sabit'tir tam adı. İmam-ı Azam, en büyük imam adıyla anılır ki bunu ne kendi söylemiştir kendine ne de Hanefi mensupları söylemiştir. Diğer mezhep mensuplarının koyduğu bir isimdir arkadaşlar. Küfe'de 80 yılında doğmuştur. Bağdat'ta 150 yılında vefat etmiştir. Arap asıllı değildir arkadaşlar Ebu Hanife Hazretleri. Türk asıllı olduğuna dair bazı araştırmacılar yorum yaparlar. Küfe'nin önde gelen fakihlerinden Hammad bin Süleyman'ın derslerine devam ediyor. Onun vefatıyla beraber ilim halkasının başına geçiyor arkadaşlar. Rey ekolü dediğimiz zaman akla gelen isim Ebu Hanife Hazretleri'dir. İsmi özdeşleşmiştir. İlmi silsilesi Hammad, İbrahim en-Nehai, Esvet, Alkame, Abdullah bin Mesud kanalıyla Hazreti Ali'ye dayanır arkadaşlar. İlmi silsilesi Hazreti Ali'ye dayanır. Fıkıhta takip ettiği metot kitap, yoksa sünnete bakar. Sünnette yoksa sahabi kavli, yoksa içtihat eder. İçtihat da arkadaşlar kıyas ve istihsandır. Ebu Hanife'nin fıkıhta takip ettiği metodolojisi. Tabiun müçtehitlerinden Bağlayıcı delil olarak kabul etmez. Kendisi de tabiun alimidir arkadaşlar. Yani bazı gruplar tebe-i tabiuna da dahil etmiştir ama Ebu Hanife'nin sahabilerle görüştüğü net. Sahabiyi gören de tabiun olduğuna göre Ebu Hanife Hazretlerinin tabiun olduğu büyük ihtimalle daha büyük bir ihtimal. Kıyası etkin bir biçimde kullanıyor. Kıyasın hedeflenen neticeye ulaşmadığı durumlarda da istihsanı devreye sokuyor. Bu ikisi birden içtihat kolunu oluşturuyor İmam Ebu Hanife için. Evet arkadaşlar, ibadet ve muamelatta kolaylıktır Ebu Hanife'nin içtihatlarındaki etkin olan eğilim. Fakir ve zayıfı korur. İnsanın tasarruflarının imkan nispetinde meşru sayılır. İnsan hürriyeti gözetilir. Devlet başkanlarının şahsında devlet hakimiyeti gözetilir. Ve nas bulunmayan konularda İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri örfe itibar etmiştir. Arkadaşlar buna da dikkat edin. Farazi fıkıh konularıyla o olayları ele alarak fıkhın bütün bölümlerinde bir sistematik kurmuştur Farazi fıkıh ve ahad haberlerin kabulünde de titiz davranmış, kendi kriterlerini oluşturmuştur. Ahad haber deyince mütevatir seviyesine ulaşmayan haberlerden bahsediyoruz. Peki eserleri nelerdir ki önemlidir? Burada bir yıldız var görüyorsunuz. El Fıkhül Ekber, El Fıkhül Ebsat, El Vasiye, El Alim vel Müteallim, Risale ila Osman Elbetti, Mestu Ebu Hanife arkadaşlar, Mesnedu Ebu Hanife, bunlar önemli eserleridir Ebu Hanife Hazretleri'nin. Eser yazar eşleştirmesi soruluyor sınavlarda. Bu eserleri de hafızanıza koyun isterim. Peki öğrencileri arkadaşlar Ebu Yusuf, İmam Muhammed, Züfer, Hasan bin Ziyad ama bu üçü çok bilindik öğrencilerindendir. Mezhep içi içtihat artık bunlarla ilerlemiştir ve Ebu Hanife Hazretlerinin öğrencileri sayesinde Hanefiliğin bu kadar çok yayıldığını düşünürler ki Ebu Yusuf Harun Reşit zamanında Kadül Kudat olmuştur. Yani başkadı olmuştur. Bütün kadıları atayan, kadıları kontrol eden kişi olmuştur. Aynı görev Ebu Hanife Hazretlerine teklif edilmiş ama o kabul etmemiş. Öğrencisi Ebu Yusuf kabul edince kadıları olarak kimleri atamış? Hep kendi bildiği arkadaşlarını, medreseden arkadaşlarını, beraber ders yaptı arkadaşlarını. İşte bu yüzden de hep Hanefi kadıları görev aldığı için Hanefi fıkhı çok daha yayılır ve fiiliyatta, pratikte kullanır hale gelmiştir. Arkadaşlar şu önemli olabilir. Ebu Hanife ve Ebu Yusuf'a Şeyhayn denir. Ebu Yusuf ve Ebu Muhammed İmameyn denir. Ebu Hanife ve Ebu Muhammed'e Tarafeyn denir. Yani İmameyn'in görüşü şudur dediği zaman İmameyn'den bahsettiği şey Ebu Yusuf ve Ebu Muhammed'dir. Bu da biz olabilmesi gereken bilgilerden bir tanesi hafızanızdaki. Evet arkadaşlar, şimdi Tahavi, Kerhi, Serahsi, Kaseri gibi Hanifi alimler sonraki kuşaklarda yetişiyor ve Hanefi hukukçularının en önemli saydığı 4 kitap var arkadaşlar. Mütûn-ü Erba dedikleri 4 metin. Bunlar işte El Muhtar, El Vikaya, Mecma, Kenz diye kısaca bilinir. Abdullah El Mavsili'nin El Muhtar, Mahbubi'nin El Vikaye, Saati'nin Mecmaül Bahreyn ve Nesefi'nin Kenzül Dekaik kitaplarıdır. Bunlar Hanefi fıkhı için Mütûn-ü Erba 4 metin olarak önemlidir. Lütfen bunu da bu önemli bilgiler arasına katın lütfen. Yayıldığı coğrafya Abbasiler ve Osmanlılar zamanında resmi mezhep oldu arkadaşlar. Resmi mezhep olunca tabii Osmanlı'nın hükmettiği her yerde kullanıldı. Türkiye, Balkanlar, Kafkasya, Kırım, Orta Asya, Pakistan, bütün bunlar önemli bir coğrafya kapsadı Hanefi için. Maliki ekolüne gelirsek kurucusu Malik bin Enes. Medine'de 95 yılında doğuyor ve gene Medine'de 179 yılında vefat ediyor. Hac dışında Medine'den hiç ayrılmamış bir alim. Metodolojisi kitap, sünnet, icma, Medinelilerin uygulamaları, kıyas, sahabe kavli, mürsel maslahat, örf ve adet, seddi zerai, istihsan, istishab. Yani bunu da bulamazsa buna, bunu da bulamazsa buna, bunu da bulamazsa buna bakarak ilerleyen bir metodolojisi var. Medinelilerin amelini ahad haberden daha güçlü görüyor arkadaşlar. Onun için Medinelilerin ameli önemli. Muvatta adlı kitap İmam Malik'in kitabı arkadaşlar. İslam hukuku açısından çok önemli. Dönem dönem fıkıh birliği, hukuk birliği sağlamak için halifeler Muvatta'nın kitabı kendi yaşarken senin kitabını uygulayalım ve başka bir kitaba gerek kalmasın, bölünmeyelim diye tekliflerde bulunmuş ama İmam Malik buna razı gelmemiş. İnsan hukukun inkişaf etmesi için herkesin düşünmesi ve fikir öne sürmesi gerektiğini söyleyerek bunu kabul etmemiş. O derece kıymetli bir kitap Muvatta. Onun görüşlerini aktaran Muvatta'dan sonra önemli kaynak El Müdevvenetül Kübra kitabı arkadaşlar. Bu esere son şeklinde Sahnun vermiştir. Yayıldığı coğrafya, neden yayıldığı coğrafya önemli? Hatırlayın çıkmış sorulardan işte bir harita vermiş. Kuzey Afrika'yı işaretlemiş ki gene Maliki'ydi galiba cevabı o sorunun. Kuzey Afrika'yı işaretlemiş ve burada yoğunlukla hangi mezhep mensupları yaşar demiş. İşte buradan da yayıldığı coğrafyadan önemli Hicaz, Kuzey Afrika, Endülüs, günümüzde Neresi? Gene Kuzey Afrika. Şöyle günümüzde işaretleyelim. Moritanya, Nijerya'nın çoğu Maliki arkadaşlar. Mısır'da, Sudan, Bahreyn ve Kuveyt'te de belli oranda Maliki var. Şafii'ye gelirsek, İmam Şafii Gazze'de doğuyor, Mısır'da vefat ediyor arkadaşlar. Aslen Kureyşli olan Şafii ilim hayatına Mekke'de başlıyor. Sonra Medine'ye gidiyor ve Irak'ta seyahate Irak'ta yapıyor ve en son Mısır'la devam ediyor. Arkadaşlar Medine'ye gittiği zaman İmam Malik'in derslerine katılıyor. Irak'a yaptığı seyahatlerde de İmam Muhammed'le tanışıyor. Şuraya bir küçük not almıştım ben sanki. Bakayım. Ha evet, bakın Şafii Ahmet bin Hanbel'in hocasıdır. Malik bin Enes'in de öğrencisidir. Yani burada böyle İmam Şafii Hazretleri'nin etkin bir rolü var. İki nesil arasında Malik bin Enes'e hocalık, öğrencilik yapmış. Ahmet bin Hanbel'e hocalık yapmıştır ki burada aynı şeyi Irak'ta İmam Muhammed'le tanışarak da ondan ilminden de istifade ederek Hanefi fıkhını öğrenmiş. Hicaz'ı İmam Malik'ten öğrenip Irak Rey ekolünde İmam Muhammed'den öğrendikten sonra kendine özgü bir birleşimle onları geliştirerek kendi ekolünü oluşturmuştur arkadaşlar. Ömrünün son dönemlerinde Mısır'a yerleşmiş. Mısır'daki görüşleri için mezhebi cedid, yeni mezhep denmiş. Önceki görüşleri için de mezhebi kadim denmiş arkadaşlar. Şafii'nin takip ettiği metodoloji Kur'an, sünnet ki genellikle mürsel hadisleri kabul etmiyor. Sahabenin ittifak ve ihtilaf ettiği görüşler kıyastır. Onun takip ettiği fıkıhtaki metodu arkadaşlar. İstihsanı açık bir şekilde ve sert bir şekilde açık bir dille reddetmiştir arkadaşlar. Peki Er-Risale adlı kitabı çok önemli. Irak'ta yazmış, Mısır'da düzenlemiş. Fıkıh usulü alanında günümüze ulaşmış ilk eser. Bu eserle birlikte fıkıh usulünün müdevvini olarak kabul edilmiş İmam Şafii. El-Üm eseri var, İhtilafül Hadis eseri var arkadaşlar. Öğrencileri Irak'ta Zeferani, Mısır'da Harmele bin Yahya, İsmail el-Müzeni, Maverdi gibi öğrencileri var. Sonraki dönemde daha sonraları Şafii alimler, Gazali mesela bunlardan bir tanesi Gazali, Nevevi, İmam Nevevi, Şirazi, Rafi, bunlar da Şafii alimlerdir arkadaşlar. Yayıldığı coğrafya günümüzde Mısır, Suriye, Ürdün, Lübnan, İran, Filipinler, De Endonezya'da yaygın. Tarihte Eyyubiler döneminde bir dönem resmi mezhep olmuş arkadaşlar. Ülkemizde Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin çok önemli bir nüfus çoğunluğu Şafii mezhebine mensuptur. Bunu da biliyoruz. Gelelim Hanbeli'ye. Ahmet bin Hanbel 164 yılında Bağdat'ta doğuyor ve 241 yılında yine Bağdat'ta vefat ediyor. İmam Şafii'nin Bağdat'ta olduğu dönemde ondan fıkıh okumuş. Bakın, Şafii Hazretlerinin öğrencisi Ahmet bin Hanbel. Hadisçiliği baskın yönü arkadaşlar. Müsned adlı eseri 40 bin kadar hadis ihtiva ediyor. Temel bir kaynak. Onun metodolojisine gelince tamamen nakle dayalı bir fıkıh anlayışı var. Kitap, sünnet, sahabenin ittifak ettiği veya muhalifi bilinmeyen fetvaları, sahabenin ihtilaf ettiği görüşlerden naslara en uygun olanı, daha kuvvetli bir delil bulunmadığında mürsel ve zayıf hadisleri kıyasa tercih ediyor. Eğer bunların hiçbirinden sonuç çıkaramıyorsa mecbur kaldığı için kıyas kullanıyor Ahmet bin Hanbel. Farazi fıkıhtan hoşlanmıyor arkadaşlar. Biz Ebu Hanife'yi konuşurken Farazi fıkıhla sistemleştirdi birçok meseleyi dedik. Ama Ahmet bin Hanbel Farazi fıkıhtan hoşlanmıyor. Meydana gelmemiş olaylarla ilgili hüküm yürütmüyor. Öğrencileri var. Bunlardan en önemlisi kendi oğullarının dışında Ebu Bekir el-Hallal, Ahmet bin Hanbel'in fıkhi görüşlerini El Cami adlı müstakil bir eserde toplamış arkadaşlar. Onu tedvin etmiş önemli bir isim Ebu Bekir el-Hallal. Bir de sonraki dönemlerde etkili olabilecek, bugün işte o Vahhabiliğin ya da işte diğer şeylerin temellendirildiği İbn Teymiye var arkadaşlar öğrencileri arasında. Yayıldığı coğrafyaya gelirsek günümüzde Suudi Arabistan'ın resmi mezhebi Hanbeli. Diğer üç mezhebe göre daha sınırlı bir coğrafyaya da etkin arkadaşlar. Ama 18. yüzyılda başlayan o biraz önce de söylediğim Arabistan'daki Vahhabi hareketinin neticesiyle Hanbeli mezhebinin etkisi dünyada biraz daha fazla günümüzde. Evet, şimdi gelelim yaşamayan Sünni ekollere. Ne dedik arkadaşlar biz dersin başında? Tablolar soru olur dedik. Evet, işte bu tablodan bahsediyorum. Şimdi şu kısmını anlatıyorum. Yaşamayan Sünni ekoller. Arkadaşlar Evzai Şam'da doğan bir alim. Beyrut'ta vefat ediyor. Kendisine nakledilen fıkıh meseleleri çözmek için daha ziyade hadisi kullanıyor ama kıyası ve reyi de kullandığı söz konusu olmuş. Günümüze intikal eden bir eseri yok ama ve lakin Ebu Yusuf'un kitaplarında onun savaş hukuku ile ilgili görüşleri nakledildiği için biz bunu biliyoruz. Suriye ve Endülüs bölgelerinde yaygınken yerini Şafii ve Maliki mezhebine bırakıp yok oluyor arkadaşlar.
Sevri, Es-Sevri Küfeli. Günümüze gelen bir eser yok. Mukayeseli İslam hukuku ile ilgili eserlerde zaman zaman görüşlerine atıfta bulunulduğu için biliyoruz görüşlerini. R'ye karşı olduğu için Ebu Hanife ile arası pek de iyi değilmiş arkadaşlar. Ama bu mezhep Hicri 5. asrın sonlarına kadar Horasan bölgesinde yaşamış. Yani Horasan bölgesinde bu mezhebin müntesibi var 5. yüzyıl sonuna kadar. Leys Medine'den sonra Mısır'a gidip ilmini devam ettiriyor. Mısırlıların hukukçusu olmuş. Yetişkin talebe desteğinden mahrum kaldığı için Maliki ve Şafii'nin karşısında tutunamamış arkadaşlar ve ortadan kalkmış. Medine amelinin delil olup olmayacağına dair İmam Malik'le tartışmalarını içeren yazışmalar günümüze kadar aktarılmıştır Leys'in. Taberi'ye gelince İbn Cerir et-Taberi Şafii, Maliki ve Irak fıkhını öğrenmiş ve daha sonra kendine ait bir fıkıh anlayışı geliştiriyor arkadaşlar. O da Bağdat çevresinde yaşamış. Gene Hicri 5. asırda o da tarih sahnesinden çekilmiştir, yok olmuştur. İhtilafül Fukaha adlı eseri günümüze kadar bir kısmı gelmiş, hepsi değil. Günümüze kadar ulaşan kısmı da basılmıştır arkadaşlar. Evet, şimdi devam edersek eğer notlarımıza gelelim Zahiri ekolüne. Zühri önceleri Şafii mezhebine mensupken daha sonra müstakil bir fıkıh anlayışı geliştiriyor arkadaşlar. Prensip olarak Kur'an'ın ve sünnetin zahirini yani lafızlarını ele alıyor. Kıyas ve istihsan gibi rey çeşitlerini tamamen reddediyor. Kaynağı kitap, sünnet, icma. İcmadan bahsettiği de sahabe icması. Bu ekolü daha sonraki dönemlerde çok önemli bir alim İbni Hazm temsil etmiş. Endülüslü bilgin ve onun iki eseri var. İhkam ve En-Nübez ve El-Muhalla diye. İşte İbni Hazm'la birlikte ekol ön plana çıkıyor ama 8. yüzyıldan sonra o da yok oluyor arkadaşlar. Şimdi günümüzde var olan ama sünni olmayan ekollerden bahsedeceğiz ki işte bunlar da Zeydi, Caferi, İsmaili ve İbazi'dir arkadaşlar. Zeydi ekol, bu ekolün mensupları imam olarak Hazreti Hüseyin'in oğlu Zeynel Abidin'in oğlu Zeyd bin Ali'yi kabul ediyorlar. İlmi babasından ve abisi Muhammed Bakır'dan alıyor. Kitap, sünnet, icma, kıyas, istihsan, mürsel maslahat ve akıl olmak üzere böyle bir metodolojik sıralaması var Zeydilerin. Şii grupları içinde Sünnilere en yakın olarak kabul edilirler. Neden? Çünkü Hazreti Ali'den önceki o üç halifeyi meşru kabul ederler.
Hazreti Zeyd bin Ali'ye nispet edilen El Mecmu adlı hadis ve fıkıh kitabı günümüze kadar gelmiştir arkadaşlar. Gelelim Caferilere. Şimdi Caferiler Şiilerin en kalabalık grubunu oluştururlar. Hilafetin Hazreti Ali ve Hazreti Fatıma'nın soyundan gelen 12 imama has olduğu görüşleri merkezdedir. Ekolün görüşünün önemli merkezi budur. İmamiye dediğimiz zaman, İsna Aşiriye dediğimiz zaman ya da Caferiye dediğimiz zaman hep aynı ekolden bahsediyoruz arkadaşlar. Bu isimler hep aynı şeydir. Kitap, sünnet, icma ve akıldır metodolojik sıraları. Yani kitaba bakarlar. Kitapta yoksa sünnete bakarlar ki sünnetten kasıt hadislerin sadece Ehli Beyt kanalından gelenlerini kabul ederler ve onlar için masum imamların sözleri de sünnettir. İcmayı da masum imamların birinin üzerinde gerçekleşen ittifak olarak değerlendirirler. İşte masum imam fikri bakın gördüğünüz gibi metodolojide de merkezde kitap, sünnet, icma, akıldır metodolojileri Caferilerin. İçtihat kapısının daima açık olduğunu savunurlar. Kıyası bir başvuru kaynağı olarak görmezler. 4 önemli eser var Caferiler için arkadaşlar. Küleyni'nin El Kafisi, Tusi, Tesibül Ahkam, Kumni, Fakihül Mella diye devam eden kitap. Hılli'nin Şeriatül İslam kitapları. Bunlar arkadaşlar 4 emel. Bunları unutmamanızı isterim. Yani Şii, Caferi dedi, Küleyni, Tusi, Kumni ve Hılli'den bahsediliyorsa eğer Şia'dan bahsediliyor olduğunu bilmenizi isterim arkadaşlar. İran'ın resmi mezhebi bugün hali hazırda anayasalarında belirtildikleri gibi Irak, Suriye, Lübnan, Azerbaycan, Afganistan, Pakistan, Hindistan, Mısır ve bazı Kuzey Afrika ülkelerinde mensubu var. Ülkemizde de mensuplarının olduğunu biliyoruz, mezhep mensuplarının. Evet, gelelim İsmaili'ye. İsmailler de Şii arkadaşlar. Bu ekole bağlı olanlar Cafer Sadık'tan sonra büyük oğlu İsmail'in imam olduğunu savunuyorlar. Biliyorsunuz mezhepler tarihinde konuşmuştuk. İşte büyük oğlu İsmail imam olacaktı ama o babasından önce öldü. Sonra öbür oğlu olacak. Dediler bu vahiy ile bildirilmişti imamların sırası. Onun için ölmüş olması bizim için de önemli değil. Çocuklarıyla devam eder. Onun soyundan devam eder. Biz o yüzden İsmail'in imam olduğu fikriyle devam ediyoruz demişlerdi bu grup diğer İmamiye'den ayrılırken ve Batıniye adıyla da anılırlar bunlar. Fatimi Devleti'ni kurmuşlardır arkadaşlar. Fatimi Devleti İsmaili devletidir.
Kadı Ebu Hanife en-Numan başkadılık yapmış ve bu ekolün hukuki görüşlerini derlemiştir. Mısır'daki Fatimi Devleti ile gelişme imkanı bulmuş, biraz önce de söylediğim gibi. Günümüzde de hala var İsmaili ekolü mensupları arkadaşlar. Doğu Batı İsmailleri diye ikiye ayrılmışlar. Pakistan, Hindistan, Bangladeş'te yaşayan Doğu İsmailleri Ağan ailesi başkanlık yapmaktadır ve Batı İsmailileri de Güney Arabistan, Basra Körfezi, Lazkiye, Hama bölgesinde yaşar. Evet, son olarak İbazi ekolü anlatacağız. Haricilerin günümüzdeki yaşayan kolu en mutedilidir haricilerin arkadaşlar. Ekolün teorisyeni İbaz'ın yerine geçen Zeyd el-Ezdi'dir. İki tane temel görüşü var bunların. Halifenin seçimle iş başına gelmesi gerektiği ve imanın, amelin imandan bir parça olduğu. Nedir metodolojileri? Kitap, sünnet, kendi imamlarının içtihatları ve mürsel maslahat. Kıyası benimsememişler, onun yerine rey ve içtihatı savunmuşlardır arkadaşlar. En önemli alimleri İtfeyyiş'in kitabıdır arkadaşlar. İtfeyyiş çok önemli bir alimleridir. Tefsirde de konuşmuştuk, hatırlayın. Günümüzde Güney Arabistan, Madagaskar, Zengibar, Libya, Cerbe Adası, Cezayir gibi ülkelerde müntesipleri vardır. Evet arkadaşlar, ekolleri, İslam hukuku ekollerinin konusunu da burada böylece tamamlamış olduk. Bu çerçevede, şu tablo çerçevesinde konuyu anlattık. İnşallah bir sonraki videoda da görüşürüz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Allah'a emanet olun.